Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bir önceki videoda uçuş kontrol yazılımının dördüncü adımı olan motorları döndürme işlemini gerçekleştirmiştik. Bu videoda ise uçuş kontrol yazılımının ikinci adımı olan Inertial Measurement Unit'ten veri okuma, yani orientation'ı anlama işlemini gerçekleştireceğiz. Öncelikle bağlantıları göstererek başlamak istiyorum. Bu önümde görmüş olduğunuz Inertial Measurement Unit, MPU 6050 dediğimiz InvenSense firmasının ürettiği bir ürün. Bunun üzerinde bir adet accelerometer, bir adet de gyroskop var. Bunlar sayesinde biz drone'un pozisyonunu anlayabiliyor olacağız. MPU 6050'nin Arduino'ya bağlantısını yapabilmek için VCC'yi 5 volta, ground'u ground'a, interrupt pinini Arduino Mega'nın 2 numaralı pinine, SDA pinini Arduino Mega'nın 20 numaralı SDA pinine, SCL pinini de yine Arduino Mega'nın 21 numaralı SCL pinine bağlıyoruz. Bu şekilde bağlantı tamamlanmış oluyor. Hemen yanımda bu bağlantının yapılmış hali var. İsterseniz hemen yazılım kısmına geçelim. Bu veri okuma işlemini gerçekleştirmek için i2cdevlib diye bir library kullandım. Bunu şuradan indirebiliyorsunuz. Bu zip dosyası içinden Arduino mpu6050 klasörünü buluyoruz ve bu klasörü Arduino library'sine eklememiz gerekiyor. Bendeki klasör bu path'te. Ben daha önce bu kopyalama işlemini yapmıştım. O yüzden gerçekleştirmeyeceğim. Ancak siz bunu buradan tutup buraya ekleyerek bunu yapabilirsiniz. Daha sonra da buradaki I2C dev klasörünü buraya kopyalıyorum arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra Processing isimli bir yazılım yüklemeniz gerekiyor. Bunun da linkini açıklamaya bırakacağım. Daha sonra son adım olarak Arduino'nun core library'lerinden Wire library'sinde bir değişiklik yapmamız lazım. Arduino bende bu klasöre yüklü. Sizde farklı olabilir. Bundan sonra şu path'i izleyerek şu dosyayı açmanız gerekiyor. 54 ve 56. satırda bir değişiklik yapacağız. Bu orijinalinde aslında şu şekilde. Şu değer false, bu da 0. Bu değeri true olacak şekilde, bu değeri de 10.000 milisaniye olacak şekilde değiştirmemiz lazım. Biz MPU 6050 ile veri alışverişi yaparken aslında I2C protokolünü kullanıyoruz. Bu protokolle veri okuma işlemini yaparken Arduino donabiliyor. Bunun sebebi Arduino'nun core library'lerinden biri olan Wire library'sinin hataları tolere etmeyişi. Bunu önlemek için bir timeout değeri veriyoruz. Eğer 10.000 milisaniyeyi aşarsa Timeout'u düşüp o paketi iptal edecek ve Arduino donmamış olacak. Arduino geliştiricileri bu problemi gördüğü için burada bize değiştirmemiz için bir alan bırakmışlar. Biz de bunu bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Bunu kaydettikten sonra Arduino'yu açıyorum. Şimdi az önce eklemiş olduğumuz MPU6050 library'sinin örnek sketch'ini bulacağız. Buradan DMP6 olanını seçiyoruz. Şimdi bu kod içinde küçük bir değişiklik yapacağız. Bu satırı commentliyorum. Bu satırın da commentini kaldırıyorum. Daha sonra bu yazılımı Arduino'ya yüklüyorum. Yükleme işlemi tamamlandı. Şimdi Processing yazılımını açacağım. File menüsünden Open deyip Arduino'nun Library klasörüne gidiyorum. Buradan mpu6050 Examples DMP6 Processing MPU teapot bu dosyayı seçiyorum ve yeni bir sketch açılıyor. Bu projeyi ilk açtığınızda şu satırlarda hatalar görebilirsiniz. Bu hata projenin derlenmesini engelleyecek. Dolayısıyla bizim bu eksik library'leri eklememiz gerekiyor. Bunu yapabilmek için Sketch menüsünden Import Library diyoruz. Şu isminden de göreceğiniz gibi buraya Toxi yazıyorum. Bu library'yi ben şu anda yükledim. Siz de bunu bu şekilde şu butona basarak yükleyebilirsiniz. Bundan sonra bu hata düzelecek arkadaşlar. Bu sketch bulduğu ilk portu kullanacak şekilde yazılmış. Ancak bizim buna bir göz atmamız gerekiyor. Arduino'nun Tools port kısmından hangi portunun seçili olduğuna bir bakıyoruz. Bu bende COM5, sizde farklı olabilir. Eğer sizde birden fazla port varsa bu sketch hatalı çalışabilir. Dolayısıyla size nasıl yapacağınızı göstermek istiyorum. Bu kısmı commentledim. Daha sonra bunu açıyorum. Burada COM5 olduğunu belirtmem gerekiyor. Sizde COM6, COM3 olabilir. O şekilde belirtmeniz lazım. Bunu yaptıktan sonra Run tuşuna basıyorum. Evet. Bir süre beklememiz gerekiyor. Evet, şu anda hazır durumda. Bunu full ekran yapıyorum. Şu anda aslında bu bir uçak simülasyonu gibi düşünebilirsiniz. MPU 6050'nin ön tarafı burası. Şimdi bunu hareket ettireceğim ve etkilerini buradan canlı canlı izleyelim. Sola çeviriyorum. Sola doğru bir yaw yapıyorum. Sağa doğru bir yaw yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu değişiklik ekrana anında yansıyor.
Pitch yapıyorum. Aşağı yukarı. Bu da yansıyor. Şimdi roll yapacağım. Sağa roll, sola roll. MPU 6050'nin pozisyonunu bu şekilde gördük. Şimdi bunu programatik olarak nasıl okuyacağımıza bir göz atalım. Ancak bunu yapabilmek için az önce gördüğümüz karmaşık Arduino sketch'ini biraz anlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bu kod oldukça uzun ve karmaşık çünkü birden fazla iş yapıyor. Ben sadece ihtiyacım olan kısımlarını alacağım. Ancak burada birkaç şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu sketch'te kalibrasyon işlemi her açılışta otomatik olarak gerçekleştiriliyor. Şu an göstereceğim örnek sketch'te bu kalibrasyon işlemini ben bir kereye mahsus olarak yapıyorum. Bunun sebebi drone'u düz bir zemin üzerinde bir kere kalibre ettikten sonra bu işlemle bir daha uğraşmayalım. Çünkü ikinci uçuşta drone yere 3 derece pitch yapmış, 2 derece roll yapmış olabilir. Bu sefer drone kendini düz sanacak ve uçuş performansınız kötü bir şekilde etkilenecek. Şimdi bu geliştirdiğim kalibrasyon skecini size göstermek istiyorum. Bu dosyaları sizinle paylaşacağım. Kalibrasyon skecini açıyorum. Yazılımı Arduino'ya yüklüyorum. Şimdi seri monitörü açıp kalibrasyon sonucunu almayı bekleyeceğim. Ancak bunu yapmadan önce MPU 6050'nin yere tam olarak paralel olduğundan emin olmanız gerekiyor. Ve bu kalibrasyon esnasında herhangi bir şekilde hareket etmemeye özen gösterin. Çünkü titreşim bu kalibrasyon değerlerini etkileyen bir şey. Olabildiğince sessiz ve hareketsiz bir şekilde kalmaya çalışın. Şimdi seri monitörü açıyorum. Evet. Kalibrasyon işlemi tamamlandı. Bu gördüğümüz değerleri bir yere not ediyorum. Daha sonra emin olmak için bu skeci tekrar çalıştıracağım. Evet, bize tekrar bir takım değerler verdi. Bunu da not ediyorum. Şu an gördüğünüz gibi bu değer değişmemiş, bu da değişmemiş. Bu bir birim değişmiş, değişmemiş, iki birim değişiklik ve iki birim değişiklik var. Bu 2 birim, 3 birim, 5 birim değişiklikler gayet kabul edilebilir değişiklikler. Ancak burada 100 birimlik bir değişiklik görürseniz burada bir sıkıntı var demektir. Yaptığınız denemelerin aşağı yukarı aynı sonucu verene kadar tekrarlamanızı öneriyorum. Daha sonra bunlardan herhangi birini alabilirsiniz. Şimdi esas okuma işlemini yaptığım sketch'i açacağım.
IMU klasörüne giriyorum. Bu kodu açtıktan sonra kalibrasyon sketch'inden dönen değerleri buralara yazacağız arkadaşlar. Bu bilgileri sırasıyla yazıyoruz. Bunu yaptıktan sonra kodumu derleyip Arduino'ya yüklüyorum. Yükleme tamamlandı. Seri monitörü açıyorum. Evet, şu anda hata olup olmadığını, şu anda yok. Yaw, pitch ve roll değerini bize döndürüyor. Şu an bir yaw yapacağım. Evet, şu an yaw değerinin hızlı bir şekilde değiştiğini görüyorsunuz. Burada eksi hal aldı. Şimdi pitch değerini değiştireceğim. Evet, pitch değeri şu anda hızlı bir şekilde değişiyor. Şimdi roll değerini değiştiriyorum. Evet, roll değeri de hızlı bir şekilde değişiyor. Bunu bir de plotter üzerinde göstereyim. Yaw yapıyorum. Kırmızı olan yaw. Pitch yapacağım. Yeşil olan pitch. Şimdi roll yapacağım. O da turuncu olan. Bu işlemi yaparken yaw da biraz etkileniyor. Evet, şu an biraz daha az etkilendi. Daha düzgün yaptığım için. Şimdi kodun ne yaptığını açıklamaya çalışayım. Bu stili bir önceki videolardan hatırlayacaksınız. Initialize motor, initialize receiver gibi işlemleri yapmıştım. Burada da yine Inertial Measurement Unit'i initialize etmek için bunu çağırıyorum. Bu da aslında o görmüş olduğunuz karmaşık kodları çağırıyor arkadaşlar. Daha sonra da loop kısmında get IMU orientation fonksiyonunu çağırıyorum. O da bana yaw, pitch, roll ve hata varsa onu dönüyor. Bu metoda baktığımızda da hata varsa hata döndürüyorum. Bu interrupt kullanarak datayı aldığı için her zaman buradan bize veri gelmiyor. Bu nedenle eğer veri geliyorsa onu döndürüyorum. Gelmiyorsa bir önce okunan değeri gönderiyorum. Bu da her seferinde elimde bir değer olmasını sağlıyor.
Onun haricinde bu library'de küçük problemler var. Bu değişken aslında yaw, pitch ve roll'un kısaltması. Ancak ilk değerin yaw olduğunu söylüyor. İkincisinin pitch olduğunu söylüyor. Üçüncüsünün de roll olduğunu söylüyor. Ancak bu böyle değil. Roll ve pitch yer değiştirmiş durumda. Bu nedenle aslında bu 0, 1, 2 diye değil 0, 2, 1 şeklinde gidiyor. Bu bilinen bir problem. Hala henüz düzeltmediler. Onun haricinde hata olduğu senaryoyu bir test edelim. Şu anda bize bir takım değerler geliyor. Eğer ben SDA ve STL pinlerinden bir tanesini çıkartırsam, evet, artık error 1 oldu. Şu an bize hata olduğunu söylüyor ve bunları resetliyor. Bu hata bilgisi de drone'un uçuşu esnasında bir problem olup olmadığını anlamamız için önemli bir bilgi. Evet arkadaşlar, bugün MPU6050 kullanarak orientation'ı anlamayı öğrendik. Bir sonraki videoda ise şu ana kadar öğrendiğimiz uzaktan kumandadan veri okuma, motor döndürme ve drone'un pozisyonunu anlama işlemlerinin hepsini birleştirip uçuş kontrol yazılımının en kritik noktasını geliştiriyor olacağız. Bu nedenle önceki videoları izlemediyseniz sırasıyla izlemeye özen gösterin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.